Aslında bu yıllardan beri mücadelesi yürütülen bir konuydu. Çok şükür şu anda sonuçlanmış durumda. Piyasada nar sosu olarak bilinen ve piyasada kullanılan, gerek lokantalarda, kebapçılarda kullanılan nar sosu aslında narla hiçbir ilgisi olmayan, sadece isim benzerliği olan bir maddeydi. Şimdi 24 Mart 2023 tarihinde Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın yayınladığı tebliğe göre, Gıda Kodeksine göre bu nar sosların sadece isim benzerliği olan nar soslarının satışı ve imalatı 30 Haziran 2024'ten sonra yasaklanacak. Bu tabii ki gerçekten orijinal, organik üretim yapan üreticiler açısından, vatandaşımız açısından sevinilecek bir haber. Nar soslarında 1 gram dahi nar ekşisi bulunmuyordu. Tamamen glikozdan yapılmış, ekstrelerden oluşan bir karma bir üründü. Bu elimizde bulunduğumuz Oğuzeli nar ekşisi ise tamamen orijinal, doğal, organik narlardan elde edilen, nar suyundan konsantre hale getirilmiş olan nar ekşisi. Bu tabii ki insan sağlığına da çok faydalı olan bir ürün. Öbürü ne kadar zararlıysa bu da bu kadar faydalı olan bir ürün. Bu üreticiler açısından şöyle bir faydası var. Bundan sonra o yasaklandığına göre doğal olan nar ekşileri piyasada daha çok ihtiyaç duyulacak, daha çok para kazanacak. Vatandaşlarımız da ürettikleri ürünleri daha kolay satabilecek, daha çok para kazanacaklar. Onun için vatandaşlarımızdan isteğimiz şu, boş arazilerini bundan sonra Oğuzeli narı dikerek daha çok ürün elde etmeleri, daha çok nar ekşisi üretmeleri ki piyasadaki boşluğu bu şekilde doldurmuş olacaklar. Şu anda elimde tuttuğumuz nar ekşisi Türkiye'nin en kaliteli, en iyi nar ekşisi. Bunu iddiayla söylüyorum. Yaptığımız tahlillerle birlikte gıda laboratuvarlarında yaptırdığımız tahliller de elimizde mevcut. Dolayısıyla biz iddia ediyoruz bu Oğuzeli'nde ürettiğimiz, Oğuzeli Belediye'mizin ürettiği nar ekşisi Türkiye'nin en kaliteli, en güzel nar ekşisi. Oğuzeli hanım ellerinin ürettiği Oğuzeli nar ekşisinde de 1 gram yabancı madde yok.
Dolayısıyla biz insanlarımızın sağlığını önemsiyoruz. Onların güvenli gıda tüketmelerini önemsiyoruz. Sağlıklarını çok önemsiyoruz. Onun için biz insanlarımızın daha sağlıklı ürün olarak Oğuzeli nar ekşisi, Türkiye'nin en kaliteli, en güzel nar ekşisi tüketmelerini öneriyoruz.
Çok mu büyük? Eşim var 30 tane evde kalmış.